Saman malçı uygulaması biz daha önce Mardin'de fıstık arasında uygulamıştık Emin Duyan'ın bahçesinde. Hatta fotoğraflarını da size paylaşmıştım ben. Şimdi arkadaşlar, saman malçı çok önemlidir. Bakın, zeytin üreticisi bir arkadaşımız bahçesinde uyguluyor. Zaten açıklamalarında da sayfasında izlerseniz nem kaybını azaltmak için uygulamış olduğunu söylüyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey şudur. Burada saman malçı kullandığınız zaman minimum 5 santim kalınlıkta, maksimum da 8 santim kalınlıkta olması sizin için avantajdır. 5 santim minimum nedeni nedir? Hem su kaybını azaltabilmek için hem de ot çıkışlarını engellemek içindir. 8 santimde ise bu sefer boğma yaparsınız. Nem kaybını azaltmış olursunuz. Bu sebeple maksimum 8-5 santim. Ne tür bir avantajı var bunun? Şimdi nem kaybını ve yabancı ot kontrolünün yanında, yani bunları size sağlayacak, yabancı ot kontrolünü size sağlamış olacak. Ayrıca nem kaybını azaltmış olacak ama çok daha önemli bir şey var ki bu dönem aşırı sıcaktır ve kök bölgesi eğer çıplak kalmışsa, hele hele bir de siz çanak usulü sulama yapıyorsanız o bölgede toprak kalınlığını azaltmış olduğunuzdan çok fazla ısınacaktır orası ve kök bölgesi aşırı ısınacak. Böyle bir durumda topraktaki besin maddelerinin alımı azalmış olacak, zorlaşmış olacak. Bu sebeple böyle bir uygulama yaparsanız, yani saman malçı uygulaması yaparsanız sizin için avantajlı olacaktır. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar böyle uygulama. Şimdi tabii bazı arkadaşlarımız diyecekler ki ya biz bunu uygularsak birileri ateşe verecek. Yani şimdi ateşe verseler de bir sorun olmayacaktır. Hani o kullanacağın malzemenin yoğunluğu nedeniyle az olacaktır yani sonuç itibariyle. Ama eğer sen yani sadece birinin gelip ateşe vereceğini baz alarak söylüyorsun ama şimdi bakıyoruz sosyal medyada herhangi bir vakitte giriyorlar bahçeye, ağaçları bile kesebiliyorlar. Yani çok düşmanın varsa bir şey söyleyemem. Ama sonuç itibariyle bu tip uygulamalar sulama şansı zayıf olan, yani çanak usulü sulama yapan veya hiç sulama yapamayıp toprak kalınlığı zayıf olanlar için bir avantajdır. Bunu taşlarla da yapabilirsiniz. Yani sekileme işi yapabilirsiniz. Ama saman malçı daha pratik ve avantajlı olur.